<laughs> Evet, yemekler de çok güzel.
Evet. Ay çok sevdim bu siparişi de.
<laughs> Aa, merhaba Barbie.
Merhaba Polen, gelmişsin.
Evet ya, sonunda gelebildim. Ay, peki biz bugün üçümüz mü olacağız?
Evet. Bugün benim Afrika'dan arkadaşım geliyor. Ama merak etme, çok iyi biridir. Aa, evet işte geldi.
Merhaba, benim adım Mia. Anlamadım, Barbie'nin yanındaki de kim?
Merhaba Mia, sonunda geldin. Aa, unutmuşum. Bu Polen, benim en iyi arkadaşım.
Tanıştığıma memnun oldum.
Biz artık siparişi verdik. Peki sen ne alacaksın?
Yani ben sizin Türk yemekleri bilmiyor. O yüzden ben sadece pizza alıyor. Süper bir seçim. O zaman tanışmamız şerefine içecekler benden. Garson, 3 tane içecek alabilir miyiz? Ay ne kadar da gıcık bir kız. Burada patronluk taslıyor bir de. <gasps> Ne yaptın sen? <laughs> Yanlışlıkla yaptım. <laughs> Tamam, ben tuvalete gideyim.
Beni de bekle, yardım edeceğim sana.
Siparişleriniz geldi. Bu senin. Bunlar da arkadaşlarının. <laughs> Şu polene bak. Ay ne kadar da güzel bir menü almış. Şimdi ben ona gösteririm. <laughs> Oh, sonunda temizleyebildik. Otur Barbie. Ben de oturayım. Aa, yemeklerimiz gelmiş. Ama galiba yanlışlık olmuş. Bizim menülerimizi karıştırmışlar. Bu senin, bu benim de, bu de senin de, evet. Hadi yiyelim. Oo! Ne?
Senin yemeğin mi? Ne yapıyorum ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Barbie ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu? Ambulans, ambulans ne olur. Tamam tamam, birazcık bekle, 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 bekle. Ne olacak şimdi? Ne olacak? Polen, hepsini ben yaptım. Senin üzerine koktelde ben döktüm. Barbie'nin yemeğini tuz da döktüm ama senin yiyeceğini düşünmüştüm. <laughs> Özür dilerim, ben çok kıskancım. <laughs> Gördün mü nasıl oldu? Ama üzülme, tamam. Önemli olan şimdi Barbie'nin iyileşmesi. Ve iyileşirse seni affedeceğine eminim. Çünkü Barbie çok iyi kalpli. Arkadaşlar, bakın kıskançlık ne kadar çok olaya sebep oluyor. Söz verin bana, kıskanmak yok.